Diyor ki bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa bizim sünnetimize uymuş olur. Bakın daha herhangi bir şey söylememiş ama işin usulünü Efendimiz söylüyor. Zaten fasallili rabbike venher, önce namaz sonra kurban. Allah da öyle söylemiş zaten. Efendimiz aleyhissalatü vesselam da Rabbimizin beyanını daha da tebyin ederek, açıklayarak bu hükmü söylüyor onlara. Sonra tekbirlerle inliyor musalla. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o kutlu cemaatin önüne geçiyor. Aynen bayram namazı kıldır, Ramazan bayram namazı kıldırır gibi kurban bayram namazını da kıldırıyor. Tekbirler halen sahabenin dilinde. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisi için hazırlanan hafif yüksekçe bir yere doğru çıkıyor. Orada bayram namazının hutbesini irad edecek. Hamd ediyor Efendimiz. Allah'a şükrünü en güzel cümlelerle beyan ediyor. Hadis kitaplarında şu anda o hutbe bir kısmı olarak da elimizde var. Sonra sözü kurbanlara getiriyor. Kurbanın ne demek olduğunu söylüyor. Hikmetine ait, fıkhına ait bazı beyanlarda bulunuyor. Sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselam şu hadisi orada beyan buyuruyor. Ademoğlu kurban günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir amel işlemez. Kestiği o kurban kıyamet günü boynuzlarıyla, kıllarıyla, tırnaklarıyla sevap olarak sahibine geri gelir. Kurban henüz kanı yere düşmeden Allah tarafından kabul edilir. Bu sebeple kurban kesme konusunda gönlünüz hoş olsun.